Don Diego, krala Oruç'ta Hızır'ın kellesini yollayamadın gibi. Üstelik Cicel'i kaybettin. Bırak sana destek olmayı. Kral senin canını alır, canını.
Sen Don Diego'nun gücünü henüz öğrenememişsin Selim Tumi. Akdeniz'in her yerinde güçlü dostları vardır onun.
Öyle mi? Kimmiş o güçlü dostlar?
Geldiklerinde görürsün.
Gel.
Emir Hazretleri, Oruç'un adamları Cezayir'e geldi.
Firas'ı konuşturdular demek. Seni almak için benimle pazarlık yapacaklar.
Onlar seni zayıf sanıp istediklerini yaptırmaya çalışacaklar. Ama güçlü dostlarımız geldiğinde hem Cezayir'i koruyacağız hem de Cicel'i ellerinden geri alacağız. Sen şimdi git onlara gereken cevabı ver. Karşılarında ne kadar güçlü durduğunu göster.
Oruç ne diye gönderdi sizi? Ne istersiniz benden?
Don Diego'yu. Onu Hızır'ın elinden sen kurtardın Selim. Şimdi geri vereceksin. Yoksa biz Cezayir'e geleceğiz. Ama konuşmak için değil. Savaşmak için.
Oruç savaşı çoktan başlattı. Eğer rahat dursaydı ben Don Diego ile işbirliği yapmazdım.
Gemimizle içindeki mazlumları da sen patlatmışsın Selim. Bu kafanı kesmemiz için yeterli. Ama Don Diego'yu teslim eder, af dilersen, Oruç Reis canını bağışlar.
Sizden af dileyecek değilim. Evet. Geminizi ben patlattım. İçindekileri ben öldürdüm. Ama beni buna zorlayan Oruç'tur. Suçu kendinde arasın. Ayrıca sizin şartlarınızın benim için hiçbir ehemmiyeti yok. Şimdi gelelim benim şartlarıma. Adamın Firas'ı bana teslim edeceksiniz. Sulh anlaşması yapıp benden uzak duracaksınız. Ondan sonra Don Diego'yla ne yapıyorsanız yapın.
Sen şart sunacak vaziyette değilsin Selim. Şansını çok zorlanma.
Sen kimsin ki benimle böyle konuşuyorsun? Ha? Devşirme.
Ben Oruç Reis'in elçisiyim. Sözlerim onun sözüdür. Bize karşı koyacak gücün yok Selim. Don Diego için canını da, Cezayir'i de kaybetme.
Bırak Cezayir'i korumak. Cicel'i sizden geri alacak gücüm var hala. Şimdi adamın Firas'ı bana teslim edeceksiniz. Sulh anlaşması yapıp benden uzak duracaksınız. Bu size tanıdığım son şanstır. Anladınız mı?
Haklısın. Adamını teslim edeceğiz sana.
Ne oldu?
Şartlarımı kabul ettiler. Firas'ı teslim edecekler.
Sana demiştim. Onların gözlerini korkutursan geri adım atarlar diye.
Hele bir Firas'ı versinler. O orucu da ayaklarıma kapandıracağım, göreceksin. Oo. Oo.
Ne oldu? Ne diyor Selim Tumi? Vermeyecek miymiş Don Diego'yu?
Adamını istiyor bizden. Sonra da sulh anlaşması yapacakmış.
Herif düpedüz can düşmanımızı korur. Üstüne bir de bu iti vereceğiz. Öyle mi?
Evet, can düşmanımızı korur. Ve Cicel'i bizden almakla tehdit ediyor. Belli ki çok güçlü bir adam. Bizim de ona bir cevap vermemiz gerekiyor. Bu cevabı ona adamıyla yollayacağız. Selim'in vereceği cevaba göre adamını teslim edeceğimi söylemiştim. Teslim ettim işte. Hak ettiği cevap bu. Artık gerisini Oruç'la konuşabilir.